Yine ben geldim dostlar da bugün moralim bozuk ya. Bugün çok şanssız bir günümdeyim ama altın golda şanssızlık var. Ama sonunda tabi bu şey yok mu? Elmas 7. Bu. Bu bize sürpriz yaptı abi ya. Parayı aldık buradan. Hala şaka değil. Ha. Bunlar boş. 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 Sürpriz en üstteymiş. Kaç para? 300 TL. Temiz para. Kaç para verdik? 50 lira. Kaç para aldık? 300 lira. 250 cepten. Ya temiz. Gördün mü? Ya bu yıldız nedir bilmiyorum. Evet. Elmas. Elmas 7.